İşte Hazreti Üstad'ın Bitlis'in Nurs köyünde gördüğü sarı çiçeği Kosturma'daki Volga nehrinin kenarında da görünce, yani o çiçeği kim yarattıysa bunu da o yaratmış.
Evet. Aynı özellikleri taşıyor.
Maalesef. <laughs>
Ama arada müthiş bir mesafe var.
Yani yeryüzündeki her şeyde Cenab-ı Hakk'ın o mührü, o şeyi var. Birbirine aynı çünkü o çiçekler vesaire. Fakat böyle baktığın zaman ama Cenab-ı Hakk'ın da zatını unutmamak için de her bir hayat sahibi varlık Cenab-ı kabiliyetine göre Cenab-ı Hakk'ı gösteriyor.
Hı hı.
Rızkını veriyor. O işte lisan haliyle bir zaban dediğimiz, yani her bir çiçek, her bir ağaç, çekirdekten meyveye kadar olan bütün o şeyleri, merhaleleri kat etmesi onun zikridir.
Hı hı. Evet.
Zikrullah'tır yani Allah zikrediyor vesaire. Bütün bunların içerisinde yani tamam yeryüzündeki bütün çiçekleri yaratan Allah olduğu gibi Cenab-ı Hakk'ın halikiyet şeyiyle baktığımızda ve her bir çiçek de kendi kabiliyetine göre de direkt Allah'ı gösteriyor. O vardır ve birdir ve tektir.
Hı hı.
Ehaddır yani.